Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, şimdi elektrik alanla ilgili üniversite sınavında çıkabilecek sorular yakalamaya çalışacağız. Ona benzer tür sorular çözeceğiz ve elektrik alanla ilgili aynı şekilde değişik soru tiplerini yakalamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar üniversite sınavında yani AYT'de çıkabilecek soru tipleri ne olabilir? Yoruma dayalı biliyorsunuz matematiksel işlem ikinci plana kalıyor. Dolayısıyla dolaylı düşünme, düşüncesini ifade edebilme, orada ana fikri yakalayabilecek şekildeki türde yorum sorularıyla ne yaparız? Karşılaşırız. Şimdi arkadaşlar burada mesela ben bir şekil çizmişim. Bakın yüklü iki levha var. Tamam mı? Artı ve eksi yüklü. Dolayısıyla yatay düzlem, sürtünmesiz yatay düzlem birinci sorumuz arkadaşlar. Dolayısıyla değişik yüklü parçacıklar, yüklü parçacık veya yüksüz bir parçacık. Şekildeki gibi bakın V hızı ile levhalar arasına gönderildiği zaman izleyebileceği yörüngeye bağlı olarak yüklerin işareti, kütleleri arasındaki ilişki gibi sorularla karşılaşabiliriz arkadaşlar. Bakın şimdi ben buradan şuraya bir nokta ismi diyelim. Bakın buraya ne dedim? A noktası dedim mesela. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla A noktasından kütlesi olan bir parçacığı ne yaptım? V hızıyla levhalar arasına gönderdiğimiz zaman, tamam, gönderdiğimiz zaman işte hangi yolları izleyebilir gibi sorularıyla karşılaşabiliriz. Bak soru mantığının biri, mantalitesinin biri böyle olabilir. Dolayısıyla bu durumda hemen ben diyorum ki artı eksi. Dolayısıyla burada bir elektrik alan var diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ne yapıyorum? Elektrik alan vektörünü ne yapıyorum arkadaşlar? Çizdim. Tamam mı? Hepsini çizmeye gerek yok. Elektrik alan vektörü bu şekilde. Dolayısıyla bu levha üretici bağlı mı? Bağlı değil. Yüklü levhalar. İşte arkadaşlar bu konularda bilgi vermeye de yine devam edeceğim, şey yapacağım. Bakın üretici bağlı değilse levhalar arasındaki elektrik alan şiddeti levhalar arasındaki uzaklığa bağlı olarak değişmez. Yani ben D değiştirdiğim zaman D değişirse, bak D değişirse, tamam mı arkadaşlar? E sabit kalır. Elektrik alan değişmez. Bakın üretici bağlı değilse, tamam mı? Unutmayalım. Gülten unutma, tamam mı? Bunu unutma. D değişirse E nedir arkadaşlar? Sabit. Üretici bağlı değil. Ama D değişirse ne olur? Levhalar arasındaki potansiyel farkı ne yapar arkadaşlar? Ve potansiyel farkı değişir. Yani burada arkadaşlar bakın D artarsa artarsa E sabit, V ne olur? Artar. Levha arasındaki potansiyel farkı üreticiye bağlı değil. Bak not alın, tamam mı arkadaşlar? Söz uçar, yazı kalır. Dolayısıyla bakın D azalırsa, yani levhalar arasındaki şu D uzaklığını azaltırsa arkadaşlar yine E sabit, üreticiye bağlı değil çünkü yani levhalar üzerindeki yük yoğunluğu değişmiyor arkadaşlar, tamam mı? Yani değişmiyor. Bu sefer V ne olur arkadaşlar? Azalır. Aynen, yani zıt yüklü cisimler birbirine yakınlaştıkça elektriksel potansiyel enerjisi ne yapar? Azalır. Artı proton ve elektron birbirine yaklaştıkça elektriksel potansiyel enerjisi azalır. Uzaklaştıkça elektriksel potansiyel enerji ne olur? Artar. Böyle bir durumda işte levhalar arasındaki elektrik alan şiddeti yük yoğunluğu ve ortamın dielektrik sabitine bağlıdır. Yani E eşittir yük yoğunluğu bölü ortamın dielektrik sabiti bağıntısıyla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Tamam mı arkadaşlar? Yani böyle bir soru sorulmaz zaten. Yani bunu bilin. Yük yoğunluğu bölü ortamın yalıtkanlık sabiti. Ortamın özelliğiyle ilgili bir durum. Dolayısıyla D uzaklığına bağlı olarak E ne yapmaz arkadaşlar? Değişmez. Üreticiye bağlı değil. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi burada gönderdiğimiz zaman hangi yolu izleyebilir? Şimdi bakın. Geniş perspektifte bakacağız. Bir parçacık diyor. Yani parçacık dediğine göre bunun bir kütlesi var. Ha. Yük hakkında bir bilgi yok. Tamam mı? Hemen biz şunu söyleyeceğiz. Eğer gönderilen parçacık yüksüzse, yani bir nötronsa bir yolunu izler. Tamam mı? Ha, ama bakın, eğer gönderdiğimiz parçacık bir elektronsa iki nolu yolu izler. Tamam mı? İki nolu ne yapar? Yolu izler. Eğer gönderdiğimiz parçacık artı yüklüyse, yani bir protonsa ne yapar arkadaşlar? 3 nolu yolu izler. Dolayısıyla bu bilgi işi ve genel bir şekilde böyle yaklaştık. Dolayısıyla şimdi burada bakın. Gönderdiğimiz zaman arkadaşlar x2 ile yatay da aldıkları yollar. Bakın şurası D uzaklığı, levhalara uzaklıklar aynı. Tamam. Dolayısıyla düştüğü aldıkları yatay yol ilişkisi. Dolayısıyla burada arkadaşlar aynı bir yatay atış hareketi olarak düşüneceğiz. Buna bir düzlem. Dolayısıyla buradan gönderdiğimiz zaman bakın protonun ivmesi nedir? Yük çarpı elektrik alan bölü protonun kütlesi. Değil mi? Elektrona geldiğimiz zaman elektronun hareket ivmesine yükleri, elektron ve protonun yükleri büyüklük olarak aynı. Böyle elektronun kütlesi değil mi? Hareket. V hızıyla atılmış. Yatay doğrultuda hız değişmez. Sabit. Çünkü hız vektörü doğrultusunda etkeden kuvvet nedir arkadaşlar? Yoktur. Dolayısıyla ben elektronu gönder, yani burada hemen ne diyorum? Elektronun Bakın elektronun ivmesi kimin ivmesinden büyük? Protonun ivmesinden büyük. Değil mi? Dolayısıyla ne yapıyor? Elektrona yukarı yönde kuvvet etki ederken, değil mi? Elektrona yukarı yönde kuvvet etki ederken protona ne yapıyor? Aşağı yönde kuvvet etki ediyor, değil mi? Protona ne yapıyor? Aşağı yönde etki ediyor. Dolayısıyla ikisini etki eden kuvvet şiddetleri ne? Aynı. Elektronun kütlesi daha küçük olduğu için ivmesi de nedir? Daha büyüktür. Dolayısıyla hemen yatay atış D'yi sanki bir serbest düşme gibi düşünün. Hemen diyorum ki bakın D eşittir. Bakın yazıyorum 1 bölü 2 A çarpı T kare. Değil mi? Şu şekilde bir düşündük bak şu bağıntı. Dolayısıyla D uzaklığı ikisi için de aynı. O zaman elektronun ivmesi daha büyük olduğu için elektron için geçen zaman, değil mi arkadaşlar? Proton için geçen zamandan nedir arkadaşlar? Küçüktür. D yolunu alması için geçen süre, elektronun çarpma süresi protonun çarpma süresinden nedir? Daha kısadır. Dolayısıyla daha kısa olduğu için yatay doğrudaki atılış hızları aynı. O zaman yatayda da aldıkları yollar dediği zaman V çarpı T diyorum. Demek ki o zaman elektronun zaman süresi daha küçük olduğu için ben buradan hemen ne diyeceğim? X2 dediğimiz yolu kim almış? Elektron almış. O zaman X2 uzaklığı küçüktür. X3 olarak ne yapacağım? Değerlendireceğim. Yani protonun aldığı, yatayda aldığı yol nedir? Daha büyüktür. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü D uzaklığı aynen bir serbest düşme gibi düşünelim. Tamam mı arkadaşlar? Yani biri dünyada düşüyor, biri ayda düşüyor, değil mi? Şu yaptığımız zaman, değil mi? İvmesi büyük olan yerde zaman daha kısa olur bak. Yatay düzlem ama ne yapıyorum? Bir serbest düşme hareketi gibi, bir yatay hareketi gibi ne yapıyorum? Olayı düşünüyorum. Bu paralellik kurarak işlemi ne yapıyorum arkadaşlar? Çözüyorum. Yani bu mantalite, bu mantıkta sorular gelebilir. Tamam mı arkadaşlar? Bu şeylere, ivmeye bakın. Elektrik sorusunda ne? Yeryüzündeki hareket mantığını bildiğimiz zaman onu elektriksel kuvvet mantığına değerlendirerek ne yapıyoruz? Çözüyoruz. Şimdi sevgili arkadaşlar, bundan şey ifade ettikten sonra üçüncü bir sorumuz şöyle bir soru olabilir. Bakın. Bu sefer bakın burada üretici bağlı değildi. İkinci sorumuzda üretici bağlı. İşte burada da mesela, değil mi? Şunu biliyoruz. D uzaklığı ne kadar değişti değişsin. Bu sefer üreteçler arasındaki potansiyel farkı ne yapmaz? Değişmez. Burada arttığı zaman potansiyel farkı ne yapıyordu? Artıyordu. Burada ne yapmaz? Üretece bağlı değişmez. Burada ne değişiyor? Elektrik alan değişiyor. Uzaklık artarsa elektrik alan ne olur? Azalır. Yani E eşittir ne yapıyoruz? V bölü D diyoruz. Burada ne? V sabit. Üretece bağlı. Dolayısıyla arkadaşlar bakın. Bu levhalar arasında ne olmuş? Yüklü bir cisim Bırakılmış. Nasıl bir hareket yapabilir? Ne olabilir? Gibi bir soru bakın. Dolayısıyla bu gibi soruları çözerken arkadaşlar hemen şuna karar veriyoruz değil mi? Cisimlere etkeden bir elektriksel kuvvet var. Değil mi? Yük çarpı elektrik alan şiddeti. Dedik. Dolayısıyla bunu dedikten sonra bir de ne var? Ağırlık var. Yani ne kadar mikro evrende, mikro alemde yer çekimi ivmesi önemsiz olarak da kabul edilirse burada biz arkadaşlar önemli hale şey yapıyoruz. Hava direncini bakın ihmal etmişiz. Dolayısıyla burada cismin hareket durumu. Ben bu cismi burada diyelim ki K noktasında ne yapmışız? Serbest bırakmış. Burada 3 olasılık durum var. Ne yapmış? Elektron serbest bırakılmış değil mi? Ha, burada hemen şu mantığı kullanıyoruz. Bir, uygulanan elektriksel kuvvetle ağırlık arasındaki ilişki nedir? Tamam. Burada nedir? QE eşittir mg. Değil mi? İlişkisini kurduk. Birincisi bu. Oldu. Böyle bir durumsa ne olacak cisim? Hareketsiz kalır. Hareketsiz kalır. Tamam mı? Hareketsiz ne yapar? Kalır. Dolayısıyla burada bu şekilde cisim hareketsiz kalıyorsa ben hemen şunu düşüneceğim. Eğer bu cisim burada hareketsiz kalıyorsa demek ki bu cismin yük cinsi eksi. Yani burada ne var? Elektron var. Eğer ben artı yükü bırakırsam ne yapmaz? Yani bu nedir? Cisim demek ki hareketsiz kalıyorsa bu cisim elektron, çünkü elektron etkiden kuvvet nedir? Elektrik alana zıt yöndedir. Eğer ben buradan protonu bırakırsam, bak proton bırakılırsa proton nedir? Artı yüklüdür. Tamam mı? Bu arkadaşlar bir şey duran levha, yani şu şekilde duran bir levha, tamam mı arkadaşlar bakın. Ama bu ne? Şu şekilde duruyor bak. Buradaki durum bu. Ama ikinci sorumuzdaki olay ne? Şu şekilde bir levha, tamam. Dolayısıyla arkadaşlar protonu bırakırsam bir sefer ne olur? Protona eklenen bakın. Ağırlık aynı yönlü mg, yüklü bak aynı yön ikisi. Bir sefer ne olur arkadaşlar? Parçacık bak protonsa A ne yapar? Mg artı QE bölü M ivmesiyle ne yapar? Yer çekimine doğru hızlanan hareketi ne yapar arkadaşlar? Yapar. Dolayısıyla arkadaşlar şimdi bakın. Burada bu şip sorular geldiği zaman şu şekilde yorumlar yapılır. Mesela der ki bu cismin mesela yükü sabit kalacak şekilde kütlesi arttırıldığında, şimdi burada eksi yüklü bir parçacık kor. Dolayısıyla bakın der ki yük sabit olacak şekilde bu cismin kütlesi artarsa, mesela artarsa hareket de olabilir. Şimdi baktığın zaman dengede kaldığı zaman bir eşitlik. Şimdi yük sabitse Dolayısıyla arkadaşlar elektriksel kuvvet değişmiyor. Eğer bunun kütlesi artarsa bu sefer ne yapacak? Yerçekim ivmesi yönünde bu sefer değil mi? Ağırlık mg artarsa bu sefer ne yapacak? A eşittir mg eksi QE bölü M ivmesiyle ne yapacak? Yerçekim ivmesi yönünde ne yapacak? Hareket edecek. Eğer şu olabilir. Elektriksel kuvvet artarsa, yani bu sefer elektriksel kuvvet artarsa bu sefer ne yapacak? Yukarı yönde ivmeli bir hareketini ne yapacak? Yapacak. Tamam mı arkadaşlar? Yani bunlarla ilgili böyle karşılaştırma sorular gelebilir. Dolayısıyla arkadaşlar bazen şöyle bir olay olur. İşte yüklü parçacıklar arasındaki bırakılan cismin kazandığı limit hız. Dolayısıyla kazandığı limit hız arkadaşlar yüklü levha arasındaki cisme etkide net kuvvetle doğru orantılıdır. Tamam. Mesela der ki mg net kuvveti etkisinde bu cisim V limit hızıyla hareket ederse ben bu kütleyi ne yaptım? İki katına çıkardığım zaman arkadaşlar net kuvvet bir sefer ne yapar arkadaşlar? 2V limit hızıyla ne yapar? Hareket eder. Yüklü levhalar arasında kazanılan limit hız net kuvvetle nedir? Doğru orantılıdır arkadaşlar. Yani bu mantalite böyle karşılaştırma soruları gelebilir. Yani tamamen dinamik ilişkisi elektriksel kuvvet. Yani dinamikteki F kuvveti yerine burada ne yapıyor? Elektriksel kuvvet yerini alıyor arkadaşlar. Tamam. Bunu da bu şekilde ikinci sorumuzda bu şekilde ne yapalım? Geçelim. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar şimdi üçüncü sorumuz. Dolayısıyla bakın üçüncü sorumuzda ne olmuş? Yalıtkan bir ağırlığı ihmal edilmiş bir ipin ucuna bağlanmış bir cisim. M kütleli Q yüklü bir parçacık elektrik alan içerisinde şekildeki gibi ne yapmış? Dengede kalmış. Dolayısıyla teta açısı nelere bağlıdır? İşte kuvvet ilişkisi nelere bağlıdır? Yük cinsi nedir gibi bir sorularla ne yapabiliriz? Karşılaşabiliriz. Sevgili arkadaşlar böyle sorularla karşılaşıp hemen şuna karar veriyorum. Bakın elektrik alan. Normal elektrik alan yokken cismim ne olur? Yer çekim kuvveti doğrultusunda ne yapmıştır? Bu halde bir şey halde neydi? Dengedeydi. Sonra elektrik alan bölgesine girdiği zaman buna elektrik alan vektörüne zıt yönde ne yapıyor? Bir elektriksel kuvvet ne yapıyor arkadaşlar? Etki ediyor. O zaman hemen ne diyorum? Bu cisim eğer şu şekilde dengede gelmiş olaydı bu sefer ne diyecektim? Artı yüklü diyecektim. O zaman hemen şunu koyuyorum. Demek ki bu cismin yük cinsi ne? Eksi. Yani elektron sayısı proton sayısından fazla. Dolayısıyla ne yapmış? Teta açısı yapmış dengede. Bunun bir ağırlığı var. Değil mi arkadaşlar? Bu anda bu cisim neymiş? Dengedeymiş. Dolayısıyla ipte de yalıtkan ipimizde de ne var? Gerilme kuvveti var. Dolayısıyla arkadaşlar cisim bu şekilde dengede kaldığına göre değil mi arkadaşlar? Yani cismin serbest Kuvvet grafiği bak. F kuvveti var. Elektriksel kuvvet Q çarpı E. Değil mi? Burada ne var arkadaşlar? MG ağırlığı var. Değil mi? Burada da ne var? İpteki gerilme kuvveti var. T o. Bak şu şekilde ne yaptık? Gösterdik. Dolayısıyla şu doğrultuyu aldığımız zaman şu açı nedir arkadaşlar? Teta açısıdır. Değil mi? Birbirine nedir? Eşittir. Dolayısıyla arkadaşlar bunlar birbirine eşit olduğu için burada, değil mi? Bu üç kuvvetin bileşkesi nedir arkadaşlar? Birbirine sıfırdır. Toplam net kuvvet nedir? Sistem dengedeyse, değil mi arkadaşlar? Nedir? Etkeden net kuvvet nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla burada dengede olduğu için sevgili arkadaşlar, dengede olduğu için burada ifade ederken genel şeyleri sergen ifade ederken denge olaylarında, değil mi? Şey yaptığımız zaman Y doğrultusunda ve X doğrultusunda etkeden net kuvvet nedir? Sıfırdır. Bunu ifade ederken ben arkadaşlar burada teta ise nedir? Burada teta'dır, değil mi arkadaşlar? Hemen şu ilişkileri kurabileceğim. T çarpı kosinüs teta, değil mi? Eşittir mg'ye. Ondan sonra veya ne diyeceğim? Bakın T çarpı sinüs teta eşittir ne diyeceğim? Elektriksel kuvvet bağıntıları ne yapabilirim? Yazabilirim. Buradan oranladığım zaman zaten, değil mi arkadaşlar? Bakın ne oldu? Kotanjant teta eşittir. Ne oldu? Mg bölü QE olarak karşımıza ne yaptı? Çıktı. Dolayısıyla burada teta açısının ne istiyorum ben? Artmasını istiyorum, değil mi? Teta açısının artması için o zaman ne olacak arkadaşlar? İfade ettiğim zaman ne yapacağım burada? Değerlendirme yaparken şu formüle ilişkilerine göre olayları ne yapacağım? İfade edeceğim. Veya teta, tanjant teta olarak ifade edecek olursam sevgili arkadaşlar bu sefer de ne olacak? Q çarpı E bölü MG ağırlık şeklinde bağıntıları ne yapacağım? Yazabileceğim. Dolayısıyla burada teta açısının artması istediği zaman dolayısıyla ben hemen şurada, değil mi, artmasını istiyorum. Diğer değişken ben elektriksel kuvveti arttırırsam, değil mi? Buradaki teta açısı ne yapar arkadaşlar? Artar. Tamam mı? Diyor, tanjant değer olarak ne yapması lazım? Artması lazım. Burada arkadaşlar nedir? Kotanjant değer, yani kosinüsün orantısı bir şey. Yük elektrik kuvvetle nedir? Ters orantılıdır. Yani burada benden teta açısının artmasını istiyorsa ben elektriksel kuvveti arttırırsam teta açısı ne yapar? Artar. Bunun artması için ne olur? F eşittir Q çarpı D'ydi, değil mi? Elektriksel kuvvet. Hemen buradan derim ki yük miktarını arttırabilirim. Elektrik alan şiddetini arttırdığım zaman benim kuvveti artar. Dolayısıyla teta açısı ne yapar? Artar. Eğer yük ve elektrik alan azalırsa bu sefer ne olur? Teta açısı arkadaşlar azalır.
Veya nedir? Eğer burada yer çekim ivmesi, yani ben bunu tutup da arkadaşlar kutuptaysa ekvatora götürürsem bu sistemi ne olur? Teta açısı yine artar. Çünkü ekvatorda ne olur? G yer çekim ivmesi ne olur arkadaşlar? Azalır. Dolayısıyla açı ne yapar? Artar. Dolayısıyla arkadaşlar burada bu tip sorularda sevgili arkadaşlar şey yaptığı zaman mesela burada arkadaşlar ipin uzunluğu arttırılırsa teta açısı ne yapmaz? Artmaz arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da ifade ediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu mantıkta bu şekilde sorular gelebilir. Yani verir işte yükün işareti eksi der. Ondan sonra der ki ben elektrik alan şiddetini arttırırsam teta açısı artar. Veya der ki ben bu cismi kutuplardan ekvatora götürüldüğü zaman ne yapar? Teta açısı artar. Bunlardan hangileri doğrudur gibi ifadeli sorular gelebilir. Değil mi arkadaşlar? Eğer ekvatordan kutupa götürürsek bu sefer teta açısı ne olur? Azalır. Çünkü mg ağırlık ne yapıyor? Artıyor. Şekli olayları ne yapacağız arkadaşlar? Değerlendireceğiz. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu mantalite buna benzer sorular gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar böyle sarkaç soruları var. Tamam mı arkadaşlar? Sarkaç sorularında da yine aynı şekilde değil mi? Hani basit sarkaç gibi bunu düşünecek olursak T eşittir 2 pi değil mi? L bölü G diyoruz. Evet, yer çekimi ivmesini sabit aldığımızda mesela sarkaç sorular var bu şekilde değil mi? L bölü G diyor. İşte burada arkadaşlar eğer elektrik alan içerisinde yüklü bir basit sarkaç konursa bu durumda bakın şey yaparken arkadaşlar buna değişime bağlı olarak periyot ne yapacak? Değişecek. Eğer mg ile elektriksel kuvvet aynı yönlüyse bak Q çarpı E aynı yönlüyse arkadaşlar periyot azalır. Artı yok. Bu artar, periyot ne olur arkadaşlar? Azalır. Tamam mı? Frekans ne olur arkadaşlar? Artar. Basit sarkaç için düşünüyorum bak. Elektrik alan içerisine koyduk bir basit, yüklü bir basit sarkacı. Ağırlıkla kuvvet, elektrik kuvvet aynı yönlüyse bu değer artar. Tamam mı arkadaşlar? Bu G artar. Bunun sonunda periyot azalır. Frekans ne yapar? Artar. Ama mg ile elektriksel kuvvet zıt yönlüyse, tamam mı? Zıt yönlüyse arkadaşlar bakın ağırlıkla elektriksel kuvvet yani elektrik alanı içerisinde bir basit sarkacı koydum. Dolayısıyla ağırlıkla elektriksel kuvvet zıt yönlüyse arkadaşlar ortamın yer çekmesi G azalır. Tamam mı arkadaşlar? Şu G azalır. Bunun sonucu ne olur? Periyot artar.
Bu sefer de frekans ne yapar? Azalır. Tamam arkadaşlar, buna benzer sorularda gelebilir. Yani şunu, demek ki ağırlıkla elektriksel kuvvet aynı yönlüyse ortamın yer çekimi ivmesi artıyor. Ağırlıkla yerçekim kuvvetiyle elektriksel kuvvet zıt yönlüyse ortamın yer çekimi ivmesi azalıyor. Ona göre bağıntılarımızı ne yapıyoruz? Yorumluyoruz. Zaten frekansla periyotta birbiriyle nedir? Ters orantılıdır sevgili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son sorumuz, hani çok değişik. Bu şekilde yorum soruları gelir arkadaşlar. Kuvvet ağırlık. Bakın burada da yine şöyle bir soru arkadaşlar. Burada bakın vermiş. Artı Q yüklü yükü X noktasından serbest bırakılıyor. A ve B noktasında kinetik enerjileri oranı nedir diyor arkadaşlar. Yine yani burada hızlanma, yavaşlama, yorumlamayla ilgili sorular gelir. Bakın arkadaşlar, değil mi? Şunu bileceğiz. Elektrik alan içerisinde bir cismin kazandığı kinetik enerji, değil mi? F çarpı D eşittir Q çarpı E çarpı D. Temel mantık iş enerji prensibi. Yani bu. İş enerji prensibi. Şimdi bakın. Buradan serbest bırakmışız. Elektrik alan değil mi? Vektörleri bu yönde. Artı yük burada ne? Elektrik alan vektörü bu yönde. Tamam mı? E1, E2 diyelim. Şimdi bakın. Aynı kuvvet iş enerji prensibi. Bakın yapıyorum. 10 santimetre uzaklığı gittiğinde serbest bırakılmış değil mi? Hemen ne diyorum bak. Yük, elektriksel kuvvet, bakın elektriksel kuvvet çarpı alınan yol eşittir kinetik enerji. Bakın. Değil mi? Ne diyorum? EKA. Bakın EKA noktası kinetik. Dolayısıyla yapıyorum. Bakın yük. Elektrik alan ne? 90 volt bölü V bölü D. Bunu yalnız metreye çevireceğiz değil mi? 30 santim ne yapar? 0,3 metre. Dolayısıyla çarpı ne kadar yol almış? 0,1. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla kinetik enerji ne çıktı arkadaşlar? A noktasında bakın 30 Q çıktı değil mi? Aldık. 30 Q'lük bir kinetik enerjiye sahip. Demek A noktasında kinetik enerji bu. Tamam. Şimdi bakın. Dolayısıyla geldik arkadaşlar. Bu artı yüklü değil mi? Bak şu noktayı geçtikten sonra hız vektörüyle kuvvet vektörüne zıt yönlü. Yani yavaşlayan bir hareket yapacak. Enerjisi azalacak. Dolayısıyla işte bizim bu cismin artı yüklü cisim mesela A bu noktadan bu noktaya doğru giderken kinetik enerjisi Artarken elektriksel potansiyel enerjisi azalır. Dolayısıyla A noktasını buldum. Şimdi B'yi bulacağım. Önce ben şu noktayı buluyorum. Bu noktayı bulduğum zaman değil mi? Şu potansiyel farkını almış. Dolayısıyla ben bu noktadayken bura A, B, şuraya ne diyelim? C noktası dedim. Bakın. C noktasındaki kinetik enerji ne arkadaşlar? Q çarpı V'den 90 Q. Değil mi? 90 Q'lük bir kinetik enerji buraya geldiğinde ne yapıyor? 90 Q'lük bir kinetik enerjiye sahip. İşte buraya geçtikten sonra kuvvet ne yapacak? Zıt yönde gidecek. O zaman geçtikten sonraki enerjiyi buluyorum. Bakın sürtünmeli ortama giren kuvvet gibi düşünüyorum. Benim kinetik enerjim ne? 90 Q. Bak eksi değil mi? Q çarpı E2 yani şuradaki elektrik alan çarpı alınan yol. Kalan ne? Kinetik enerji ne? B noktasındaki kinetik enerji. Yazalım bakın. 90 Q benim kinetik eksi Q ne? 60 bölü bakın 0,2. Değil mi? Buradan ne oldu arkadaşlar? Aldığı yol ne kadar? Bakın elektrik yaptık. D2 yolu 10 santim. O da ne yapar? 0,1 eşittir B noktasındaki kinetik enerji. Bakın B nokta. Dolayısıyla dürdüğüm zaman değil mi? Burası 0,2 böldük. Değil mi? 90 Q eksi bura ne yapar? 30 Q. O da ne çıktı? Arkadaşlar 60 Q. Demek ki B noktasındaki kinetik enerji 60 Q'ymuş. Tamam mı? 60 Q. Dolayısıyla ne oldu burada arkadaşlar? Bakın kinetik enerji azalırken cismin elektriksel potansiyel enerjisi artmıştır. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla arkadaşlar şimdi A noktasındakini bulduk 30, B noktasındaki 60 Q. Dolayısıyla düzenlediğimiz zaman demek ki arkadaşlar 1 bölü 2 olarak karşımıza ne yapar? Kinetik enerji ne yapar? Çıkar. İşte arkadaşlar bu şekilde işte nerede elektriksel potansiyel artar, nerede azalır. Yani kinetik enerjinin arttığı yerde elektriksel potansiyel enerji ne yapacak? Azalacak. Tamam mı arkadaşlar? Şu periyot, MG, elektriksel kuvvet aynı yönlü, zıt yönlü. Değil mi? Bu gibi sorularla karşılaşabiliriz. Evet, hepinize başarılar. Sergen, Vildan, Tuğçe, Nimet. Hepinize başarılar diliyorum. Sergen, başarılar diliyorum.